Evet arkadaşlar, yine yapay zeka ile doğal sohbetler konulu programımıza, videomuza hoş geldiniz. Yine birlikteyiz. Bir video çekmiştim fakat videonun ses konusunda sıkıntısı olduğundan dolayı şu an konuyu değiştirdik. O videoyu daha sonra tekrar çekeriz. Bugün aktüel bir konumuz olacak. O aktüel konumuz Noel. Yani Almanya'da yaşadığımdan dolayı Almanya tabiriyle Weihnachten. Bununla alakalı ChatGPT ile bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bizim de biraz da bilgi edinmemiz lazım. Yani çünkü yabancı insanlarla birlikte, daha doğrusu yani Müslüman olmayan insanlarla birlikte beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla onları anlama açısından önemli bir şey. Bazen çok korku olabiliyor. Yani bazı şeylerle nasıl davranabilirim? Da içeriğini bilmediğimizden dolayı. Dolayısıyla böyle bir konu seçtik. Yani genel bir bilgi olması açısından böyle bir video tercih ettim. Bilgekul, nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün Noel yani Weihnachten hakkında konuşmak gerçekten heyecan verici. Özellikle farklı kültürleri anlamak ve bir arada yaşamak için bu tür sohbetler çok değerli. Hadi bu konuda daha fazla bilgi edinelim ve birlikte keyifli bir sohbet yapalım.
Evet, gerçekten çok değerli. Dediğim gibi birbirimizi anlama açısından, onların bizi, bizim onları anlamamız açısından önemli. Birlikte yaşıyoruz çünkü. Şimdi ilk soruma geçeyim. Weihnachten'ın kökeni nedir? Weihnachten nedir? Bize kısa bir şekilde anlatır mısın?
Elbette Weihnachten yani Noel, Hristiyan dünyasında İsa Mesih'in doğumunu kutlamak için her yıl Aralık ayında kutlanan bir bayramdır. Genellikle ailelerin bir araya geldiği, hediyelerin verildiği ve özel yemeklerin hazırlandığı bir dönemdir. Hristiyan inancına göre İsa'nın doğumu bu dönemde gerçekleştiği için bu bayram kutlanır. Weihnachten aynı zamanda umut, sevgi ve barış mesajları da taşır. Bu kadar özet yeterli mi?
Evet, yeterli giriş olarak. Peki bu Advent diye bir şey duyuyoruz ve bu gün gün devam eden bir şey. Bu nedir? Bunu açıklar mısın bize?
Tabii ki. Advent, Noel'den önceki 4 haftalık dönemi kapsayan bir Hristiyan geleneğidir. Bu dönem İsa'nın doğumuna hazırlık ve bekleyiş sürecini simgeler. Advent dönemi boyunca her pazar bir mum yakılarak 4 hafta boyunca toplam 4 mum yakılır. Her bir mum umut, barış, sevgi ve neşeyi temsil eder. Bu dönem Noel'e kadar olan süreçte ruhsal bir hazırlık ve bekleyiş anlamı taşır.
Bunun sonu neyle biter Advent'in?
Advent dönemi Noel arifesi olan 24 Aralık'ta sona erer. Bu tarih aynı zamanda İsa'nın doğumunun kutlandığı Noel gecesinin hemen öncesidir. Advent'in sonuyla birlikte Noel kutlamaları başlar ve bu bekleyişin, umut dolu bekleyişin sona erdiği anı simgeler. Bu yüzden Advent, Noel'e hazırlığın ve bekleyişin önemli bir parçasıdır.
Türkiye'de şöyle bir yanlış anlaşılma var. Yani Hazreti İsa'nın doğumu olarak 1 Ocak kutlanmıyor, değil mi? Nedir Hazreti İsa'nın doğumu?
Evet, doğru. Hazreti İsa'nın doğumu Hristiyan dünyasında 25 Aralık'ta kutlanır. Noel yani Weihnachten 24 Aralık Noel arifesiyle başlayıp 25 Aralık'ta devam eder. 1 Ocak ise yeni yılın ilk günü olarak kutlanır. Dolayısıyla Hazreti İsa'nın doğumu Noel yani 25 Aralık olarak kabul edilir.
Evet, teşekkür ediyorum bu ön bilgiler için. Şimdi başka bir soruya daha geçeyim. Noel'in Noel dini bir bayram mıdır? Yoksa kültürel bir şey midir? Tam dini bir şey, bir altyapısını biliyoruz ama şu an sanki kültürel bir şeymiş gibi kutlanıyor gibi görünüyor.
Rica ederim. Noel'in kökeni dini bir bayram olmasına rağmen günümüzde hem dini hem de kültürel bir bayram olarak kutlanıyor. Hristiyanlar için Hazreti İsa'nın doğumunu anmak amacıyla dini bir öneme sahip. Ancak zamanla hediyeleşme, aile bir araya gelme, süslemeler ve özel yemekler gibi kültürel unsurlar da eklenerek daha geniş bir kutlama haline geldi. Bu nedenle Noel hem dini hem de kültürel bir bayram olarak görülüyor.
Evet, bir hangi tarihte hatırlayamıyorum da bir papazın bir sunumu olmuştu. Onda da şöyle diyordu. Yani aslında Weihnachten'dan ziyade Paskalya dediğimiz Ostern dini olarak daha böyle kökeni sağlam, daha sağlam demeyeyim ama daha önemli bir zaman dilimidir. Fakat insanlar Weihnachten'a daha çok önem verir. Bu da kültürelleştiğinden dolayı demişti. Bu doğru mu sence?
Evet, bu doğru bir gözlem. Hristiyanlıkta Paskalya yani Ostern, Hazreti İsa'nın dirilişini kutladığı için teolojik olarak çok önemli bir bayramdır. Ancak Noel yani Weihnachten kültürel olarak daha yaygın ve popüler bir kutlama haline gelmiştir. Bunun sebeplerinden biri hediyeleşme, süslemeler ve aile buluşmaları gibi geleneklerin Noel'e özgü olmasıdır. Dolayısıyla Noel'in kültürel boyutu zamanla daha fazla ön plana çıkmıştır. Bu yüzden pek çok kişi için Noel, dini bir bayram olmasının yanı sıra kültürel bir kutlama olarak da önemli hale gelmiştir.
Peki Nikolaus kimdir? Ya da diğer tabirle Noel Baba diyorlar veya Weihnachtsmann diyorlar. Bunlar arasında bir fark var mı? İkisi de aynı kişi mi? Bununla alakalı bilgi verir misin?
Elbette. Nikolaus yani Noel Baba aslında tarihi bir figür olan Aziz Nikola'dan gelir. Aziz Nikola 4. yüzyılda yaşamış ve özellikle çocuklara ve yoksullara yardım etmesiyle tanınan bir Hristiyan azizidir. Noel Baba figürü ise zamanla bu tarihi kişilikten esinlenerek oluşmuş ve Noel döneminde hediyeler dağıtan neşeli bir karakter haline gelmiştir. Almanya'da Weihnachtsmann olarak bilinen figür de benzer şekilde Noel Baba'nın bir versiyonudur. Farklı kültürlerde farklı isimlerle anılsa da temel olarak hepsi aynı efsanevi figüre dayanır. Yani Nikolaus ve Noel Baba aynı kökenden gelir fakat farklı kültürel yorumları vardır.
Peki kırmızı olmasının bir manası var mı? Ya da önceden kırmızı mıydı, sonradan mı kırmızı renge büründü? Hep kırmızı görüyoruz Weihnachtsmann'ı veya Noel Baba'yı.
Noel Baba'nın kırmızı giymesi aslında modern bir yorumdur. Geleneksel olarak Noel Baba'nın kıyafetinin rengi değişiklik gösterirdi ve kırmızı renk yaygın değildi. Ancak 20. yüzyılın başlarında popüler bir gazlı içecek markasının reklam kampanyasıyla kırmızı renk daha tanınır hale geldi ve bu imaj zamanla yaygınlaştı. Günümüzde Noel Baba'nın kırmızı kıyafetle anılmasının kökeni büyük ölçüde bu modern kampanyaya dayanır. Yani tarihsel olarak kırmızı giysilerle özdeşleşmemiş olsa da günümüzde bu renk Noel Baba'nın en bilinen sembollerinden biri haline gelmiştir.
Evet, zaten herkes anlamıştır hangi içecek olduğunu ve ismine gerek yok. Evet, başka bir soruyla devam edeyim. Mesela Weihnachten'a özel, Noel'e özel bazı semboller var. Mesela çam ağacı nedir? Işıklar nedir? Neden süslenir? Bunları açıklar mısın? Neyi temsil eder bunlar?
Tabii ki. Noel ağacı olarak bilinen çam ağacı, Noel kutlamalarının önemli bir sembolüdür. Yeşil kalıcı olduğu için hayatı ve umudu simgeler. Bu gelenek Orta Çağ Almanya'sında başlamış ve zamanla Hristiyanlıkla ilişkilendirilmiştir. Ağacın süslenmesi ise cenneti temsil eden ışıklar ve meyvelerle başlar. Günümüzde ise ışıklar, renkli süslemeler ve yıldızlar kullanılarak süslenir. Işıklar karanlığı aydınlatma ve İsa'nın dünyaya gelişiyle birlikte gelen umudu simgeler. Çam ağacının tepesine konulan yıldız ise İsa'nın doğumunu müjdeleyen Betlehem yıldızını temsil eder. Bu semboller Noel kutlamalarında umut, neşe ve birlik duygularını pekiştiren önemli unsurlardır.
Bak bunları bilmiyordum. Çok güzel oldu. Başka bir soruyla devam edeyim. Bir de şey var. Bu yemek olarak sanki hindi yiyorlarmış gibi Türkiye'de özellikle böyle bir düşünce var. Bu doğru mudur? Hindi varsa bunun Noel'le bir alakası var mı? Yılbaşına özgü bir şey mi? Bunu anlatır mısın?
Evet, Türkiye'de yılbaşı sofralarında hindi yemek bir gelenek haline gelmiştir. Ancak bu Noel'den ziyade yılbaşı ile ilişkilendirilir. Hindi özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Şükran Günü'nde yenilen bir yemek olduğu için bu gelenek zamanla diğer Batı kültürlerine de yayılmıştır. Noel'de ise her ülkenin kendi geleneklerine göre farklı yemekler yenir. Örneğin Almanya'da kaz veya domuz eti tercih edilirken İngiltere'de Noel hindisi yaygındır. Türkiye'de yılbaşı gecesi hindi yemek Batı kültüründen esinlenmiş bir gelenek olarak yerleşmiştir. Dolayısıyla hindi daha çok yılbaşı ile özdeşleşir. Noel tamamen Türkiye'de yapılan bir gelenek olmuştur.
Şimdi şöyle bir şey var herhalde. Çünkü bulunduğumuz yerlerde bu çok meşhur diyeyim. Yani hediyeleşmek Weihnachten'da. Bununla alakalı yani bir insan başka bir insana Weihnachten'la alakalı, yani Hristiyanlar kendi aralarında olabilir. Bu hediyeleşmeyle alakalı hangi günleri tercih ederler? Yani Weihnachten hediyeleri ne zaman verilir?
Noel'de hediyeleşme geleneği de oldukça önemlidir. Hristiyanlar genellikle hediyeleri Noel arifesi olan 24 Aralık akşamı yani Heiligabend'da verirler.
Bu birçok ülkede yaygın bir uygulamadır. Ancak bazı ülkelerde, örneğin İngiltere ve ABD'de hediyeler 25 Aralık sabahı yani Noel sabahı verilir. Hediyeleşme, Noel'in paylaşma ve sevgi dolu ruhunu yansıtan önemli bir gelenektir. Bu zamanlarda aileler bir araya gelir, birlikte vakit geçirir ve birbirlerine hediyeler sunarak bu özel anları kutlarlar. Bu yüzden Noel hem dini hem de kültürel olarak anlamlı bir paylaşım zamanıdır.
Heiligabend dedin. Herhalde bu ailelerin bir araya geldiği, birleştiği gün oluyor. Bu günde de kendi aralarında hediye veriliyor. Daha belki uzak arkadaşlar veya şeyler de onlar bir gün öncesinde falan veriliyor gibi anladım ben. Doğru mu?
Evet, doğru anladın. Heiligabend yani Noel arifesi ailelerin bir araya geldiği, birlikte zaman geçirdiği ve hediyelerin verildiği özel bir gündür. Yakın aile üyeleri genellikle bu akşam toplanır ve hediyeleşir. Daha uzak arkadaşlar veya akrabalarla olan hediyeleşmeler bazen bir gün öncesinde ya da sonrasında gerçekleşebilir. Bu şekilde herkesin bir araya gelmesi ve kutlamalara katılması sağlanır. Bu dönem aile bağlarını güçlendirmek ve birlikte keyifli vakit geçirmek için önemlidir.
Peki bir de bu Noel'de pazarlar kuruluyor. Bu pazarların bir geçmişi var mıdır? Sonradan bu ticari olarak mı ortaya çıkmıştır?
Evet, Noel pazarlarının kökeni Orta Çağ Avrupa'sına dayanır. İlk Noel pazarları Almanya ve Avusturya gibi ülkelerde ortaya çıkmıştır. Bu pazarlar başlangıçta yerel zanaatkarların el yapımı ürünlerini, yiyecek ve içeceklerini satmaları için bir fırsat sunuyordu. Zamanla bu pazarlar daha da popüler hale geldi ve ticari bir boyut kazandı. Günümüzde Noel pazarları sıcak şarap, el yapımı hediyelik eşyalar, geleneksel yiyecekler ve süslemelerle doludur. Ayrıca bu pazarlar toplulukları bir araya getiren ve Noel ruhunu yaşatan önemli sosyal etkinlikler haline gelmiştir. Yani hem tarihi hem de ticari bir geçmişe sahiptirler.
Evet arkadaşlar, böyle bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Yine aklınıza takılan sorular varsa yazabilirsiniz. Böyle bir genel bilgi olması açısından böyle bir video çekmeye karar verdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.
Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Her zaman sorularınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.